Görünüş ve belirtilerinden farklı bir arz-ı endam ifade eder. Şöyle ki insan iki kavramı içinde barındırır. Bir biyolojik yönü, iki deyim yerinde ise şairlerin ve filozofların ya da dinlerin ilgilendiği o karmaşık yapıdaki varlık, insan. Demek ki insan dediğimizde kastetmiş olduğumuz tanım şu anda beş milyara yakın insanın, bugünkü sayısıyla beş milyara yakın insanın yeryüzünde var olduğu türün bütün bireylerini kapsama, alı, kapsama alanına alan bir tanım değildir. Beşerin böyle bir tanımı yoktur. İnsan daha farklı manada bu sayıdaki insanın içindeki nitelikli bir kesimdir diyebiliriz. O anlamdaki tanıma göre diyor, bütün bireyleri, insanlığın bütün bireyleri beşerdir. Fakat bu beşer sınıfının tümü insan değildir diyor. Her birey bir ölçü ve dereceye kadar insan olabileceğini, bu durumda şöyle bir tanıma ulaşmış olabileceğimizi söylüyor. Bu türün tümü beşerdir fakat tümü insan değildir. Her birey bir ölçü ve bir dereceye kadar insan olabileceğini söylüyor Ali Şeriati. Demek ki beşer türü değişim ve gelişim süreci içinde insan olmaya doğru bir yol izlemektedir. İnsanı tanımakla alakalı olarak da kitaplarınızda da yer alan bir örnek, konunun daha iyi anlaşılması için tekrar üzerinde durulabilir. Zamanı iktisatlı kullanmak için bu örneğe geçmeyeceğim. Merih'e inen, yani Mars'a inen bir insanın karşılaşmış olduğu olayı analiz etmesi, bu anlamda onun insan ve beşer türü hakkındaki kanaatlerinin temellendirilmesinde önemli bir örnek olabilir. Oraya tekrar bakılabilir.
Güzel bir örnek. Bence orası önemli bir örnektir. Ondan da şey yapabiliriz, bahsedebiliriz.
Evet. Mesela şöyle kısaca değinelim ona o zaman. Mars gezegenine inen bir e, uzay yolculuğuna çıkıp Mars gezegenine inen bir bilginden bahsediyor bu örnekte. E, Merih gezegenine inen bilgin gözlem yapmaya başlıyor ve çeşitli tanıklıklara sahip oluyor. Bu tanıklıkları zikrediyor. Ve sonra dünyaya döndüğünde e, ve sonunda dünyada hayat olduğunu ileri süren bilginin görüşleri doğrulandı diyor.
Evet, bu canlı türü hakkında birbirini öldürme gibi bir hastalığın olduğunu veyahut bir deliliğin olduğunu söylüyor. Bu gerçekten bu evrensel küme olarak nitelendirelim insanlığı, ne kadar başarabiliriz o ayrı mesele ama bu evrensel kümenin dışına çıktığımızda, insan dışına çıkarak konuştuğumuzda ve düşündüğümüzde şunu anlamlandırmakta zorlanırız. Evet, her şeye bir gerekçe üretmekte mahirdir insan. Ama insanın kendi türünden bir varlığı, kendi ırkından bir varlığı öldürmesi gerçekten bir hastalığı ifade eder. O bakımdan Mars'a inen ve gözlem yapan varlığın e, böylesi bir şeyin altını çizmesi bizi de düşündürme, düşündürmelidir. Evet, karşılıklı birbirlerini bağlıyorlar, savaşlara çıkıyorlar, e, saf bağlıyorlar, birbirlerini boğazlıyorlar, birbirlerini katlediyorlar diyor bu varlık. Ve e, çok enteresandır, bunu yapmaktaki sebepleri de e, kendi ihtiyaçlarını karşılamak, aç olan karınlarını doldur, doyurmak için değil. Çok çeşitli e, farklı sebeplere hamledilebilir. Ünlü olmak, iktidar sahibi olmak, baskı kurmak, madalya sahibi olmak vesaire vesaire. Bunu kendisi Mazlum isimli bir konuşmasında ve onun belgeselleştirilmiş halinde de e, temellendiriyor. Evet, devam edecek olursak, insan için beşer, e, biz beşerlerin sürekli ulaşma çabasında olmamız ve olmak için uğraşmamız gereken yüce bir gerçekliğin olduğunun altını çiziyor. Bu gerçeklik insanlıktır diyor. Ve ideal özellikler olarak elde etmemiz gereken yüce özelliklerden ibarettir bizde olmayan. Yani demek oluyor ki insanı farklı kılan onun amacının ve ülküsünün olmasıdır. Ali Şeriati bu hususu da şu şekilde vurguluyor. İnsan olmak durağan bir aşama seyretmek demek değildir. Deyim yerinde ise bir imek değil, olmak demektir. Sonsuza değ- sonsuza değin süren bir gelişim, süreklilik arz eden bir gelişim içinde olduğunu söyler insanın. Ve bu konuda da yine bir örnek de olayı açıklamaktadır. Ee, İnna lillahi ve inne ileyhi raciun ayet-i kerimesini Müslüman dünyasının nasıl anladığını, genel eğilimin e, ya da genel eğilim demeyelim de bazı ekollerin bunu Allah'ta son bulmamak veyahut Allah'ta erimek, fena bulmak olarak şeklinde yorumlamasını zikrediyor. Fakat burada ayetin ifade etmek istediğinin tıpkı insan olmayı gerçekleştirmek gibi, yani olmak, imek değil ama olmak.
Olmak serencamını ifade eden bir ayettir diyor bu. Şöyle ki biz Allah'tan geldik, Allah'a dönücüleriz. Yani Allah'a dönücüleriz derken kişinin yüzünü döndüğü yönü ifade etmektedir. Bu tarafa doğru insanlığın bir yürüyüşü olduğunu söylemektedir. Halbuki bu ve benzeri ifadeleri yanlış anlamlandıran, yanlış anlayan ekollerin olduğunu söyler ve böylelikle bir ayrışmanın da e, altını çiziyor. İnsan olma sürecini e, üçe ayırıyor Ali Şeriati. İnsan olma sürecini üçe ayırıyor ve bunu e, şöyle ifade ediyor. Birincisi insanın bilinçli öz varlığının bilincinde bir varlık olmasıdır. Yani doğada hiçbir varlık insan gibi kendi benliğinin, kendi öz varlığının bilincinde değildir diyor. Ki gerçekten bakmış olduğumuzda kişilik sahibi olan varlık olarak insanı zikredebiliriz. O bakımdan ilk olarak insan olma sürecinde bilinçli, öz varlığının bilincinde olan bir varlıktan bahsediyoruz. İkincisi, bu varlık seçme yeteneği olan bir varlıktır. İnsan olma sürecinin en temel ikinci hususu budur. Bu onun bir cebrin etkisinde alt, etkisi altında kalmadan seçebilme ya da hürriyetini, özgürlüğünü ifade eder. Üçüncüsü ise yine bu varlığın yaratıcı bir varlık olduğunu. Bu tırnak içerisinde bir yaratıcılık ifadesidir. Şöyle ifade ediyor bunu da. İnsanın kendisine verilmiş olan materyaller çerçevesinde alet yapabilen bu bir. İkincisi de hayal gücünü kullanarak, tasarlayarak deyim yerinde ise yeni bir şey ortaya çıkartmasıdır. Yeni bir şey, yani yeni bir madde, yeni bir varlık ortaya koymasıdır. Yani kum denilen, verilen materyalden insanın e, akledebilme, tasavvur edebilme, hayal edebilme mekanizması çerçevesinde yeni bir şey meydana getirdiğini görüyoruz. Bu insanın tırnak içerisinde yaratıcı olması anlamını ifade eder. Ki bu özellikle yine doğada yalnız ve yalnızca insanda olduğunu görebiliyoruz. Bunları biraz daha açalım. Peki birinci madde ile alakalı olarak ne söylemiş Ali Şeriati? İçimizden her biri öz benliğinin bilincine varabildiği, gerçekten seçebilme aşamasına, yani ikinci aşamaya ulaşabildiği ölçüde ve sonra oluşmayanı, yani üçüncü aşamayı, doğada bulunmayanı meydana getirebildiği ölçüde insan olabilmektedir. Yani insan kendi potansiyelinin farkına varır, öz benliğinin, şahsiyetinin, benliğinin, nefsinin farkına varır. Sonra seçebilme kabiliyetini kullanır.
Kendisini bu konuda e, serbest bırakıldığı için seçme kabiliyeti doğrultusunda seçimini yapar. Ve bunun akabinde de veyahut bu süreç içerisinde de ayrıca bulunmayanı da, doğada bulunmayanı, hazır olarak bulunmayanı da var eden bir varlık olarak insan olma vasfını ortaya koyar. Böylece olması gereken insanın özellikleri kabaca açıklanmış oluyor Ali Şeriati'nin ifadesinde. Peki insanı bu oluşum sürecinde engelleyen etkenler nedir? Onları bertaraf ederek öz hareketimizi, kendimizi gerçekleştirmemizi, yaratılışımıza dayanan ve bize fıtri ve zati olarak hicretimizi, olgunlaşmamızı, gelişmemizi ve insanlaşma sürecimizi için beraberinde sürdürebilelim.